Herkese merhaba. Sesim duyuluyor mu? Süper. Tekrardan herkese merhaba. Size bugün BUGECE hakkında, kuruluşumuz olan BUGECE hakkında kuruluş hikayemizden ve neler yaşadığımızdan bahsedeceğiz. Ben Berk Özmen, BUGECE'nin kurucu ortaklarından. Aynı zamanda ortağım Serkan Gündüç, o da BUGECE'nin kurucu ortaklarından. Sizlere bugün kuruluş hikayemizden, başımızdan geçenlerden ve yaşadıklarımızdan bahsedeceğiz. Biraz hikayenin aslında en başına giderek başlayacağız burada. Nasıl başladık, neler yaşadık, ilk günümüzden beri nelerle mücadele ediyoruz. Yaklaşık 10 yıllık bir proje BUGECE. Bizim lise hayatımızdan başlayan bir girişimimiz. Lise hayatında yaşadığımız zorluklar, İstanbul gece hayatında gördüğümüz durumları baz alarak oluşturduğumuz bir tane proje aslında. Serkan ve ben, aynı zamanda bir diğer üçüncü ortağımız var. Bugün yanımızda değil, Alihan şehir dışında maalesef. Biz yaklaşık 8-10 kişilik bir arkadaş grubu olarak İstanbul'da çok fazla gece dışarıya çıkan, eğlenen, müzik dinleyen bir arkadaş grubuyduk. Bu vesileyle de etkinliklere çok fazla katılıyorduk ve arkadaşlarımız bizlere danışıyorlardı. Nerede ne tarz etkinlikler var, nasıl dışarı, nereye çıkmalıyız, hangi müzik tarzına gitmeliyiz, mekanlardan içeriye nasıl girebiliriz? Çünkü baktığın zaman aslında biz diğer girişimler gibi yemek satan ya da başka servisler veren bir platform değil, gece hayatına hizmet veren bir platformuz ve buradaki gece hayatına hizmet vermenin zorluklarından bir tanesi de her kulübün, her mekanın kendine ait farklı kuralları var ve bu mekanlara giriş normal her mekanın farklı kuralları olduğu için de farklı düzenlerde işliyorlar. Lise hayatından başlayan bu şeyde gecenin İstanbul'un Kadıköy yakası, Beyoğlu yakası vesaire gibi çok fazla bölümlerden oluşmasından dolayı biraz kopukluk vardı aslında gece hayatında ve o dönemin, yani yaklaşık 2011-2012 yıllarının en popüler sosyal medya mecrası olan Facebook'ta daha fazla etkinlikler tanıtılıyor ve bilet satış için de Facebook üzerinden yapılan etkinliklerde, açılan etkinliklerde yönlendirmeler yapılıyordu ve bilet satış platformlarına o şekilde bir erişim sağlanıyordu. Biz bunun aslında müşteri tarafında belli başlı zorluklar yaşattığına inanarak bunun tek bir platformda olması gerektiğini düşündük ve insanlara etkinlik platformu ve etkinliklerin tanıtıldığı bir platform oluşturmayı hayal ettik. Bununla beraber de bilet satışını ve herhangi bir mekanda oluşacak satışların gerçekleşebileceği bir platform tasarladık.
Bunun ne kadar fazla ihtiyaç olduğunu, evet bu bizim için gerçekten arkadaş grubumuz içerisinde çok ciddi bir ihtiyaçtı. Fakat insanlar bunu ne kadar ihtiyaç olarak görüyor, bunu test etmek amaçlı o dönemin en yaygın ve popülerleşmeye başlayan uygulaması olan Twitter'da bir tane account açtık. Bu account'un adını firma adından, yani kurumsal bir isimden daha çok viral bir isim olmasına özen gösterdik ve Bu Gece Ne Yapsam adında bir account açtık. Bu account'tan günlük olarak gece nerede ne var, ne tarz müzik var bunları tanıtmaya başladık. Yaklaşık bir ay içerisinde 2000 kişilik bir kullanıcı edindik. Bununla beraber de bunun gerçekten bir ihtiyaç olduğunu, sadece bizim tarafımızdan değil de şehrin bir ihtiyacı olduğunu anlayıp girişimimizin temellerini atmaya başladık diyebilirim aslında. Bununla beraber bir web sitesi nasıl tasarlanır? O zamanlar çok fazla mobil uygulamalar aktif değildi aslında. Daha yeni yeni mobil uygulamaların aktif olduğu dönemde başta bir web sitesi tasarımıyla girişimimize start verdik. Tabii ki bu dediğim süreç aslında bizim 18 yaşında olduğumuz ve daha çok fazla her şeyden haberimiz olmayan bir dönemde olduğu için bir web sitesi tasarladık. Outsource ettiğimiz bir yazılımcıyla yaptığımız bir web sitesiydi. Ve yakın zamanda bu web sitesini bizlerin bile aslında kullanmayacağını düşünerek bu web sitesini işlemeyeceğine karar verdik ve orada ilk fail'ımızı yaşadık diyebilirim aslında. Bununla beraber daha fazla gece dışarıya çıktık, daha fazla etkinliklere katıldık, festivallere katıldık, yurt dışındaki festivallere gittik ve insanların ne tarz deneyimler yaşadığını, kapıda nasıl bir deneyim yaşadığını, içeride nasıl bir deneyim yaşadığını tecrübe ederek de buna göre bir platform hazırlamak ve tasarlamayı daha uygun gördük ve gerçekten kolay, kullanışlı, direkt hedefe yönelik bir uygulama ve web sitesi tasarlamak üzerinde çalışmaya başladık. Bu süreçte yaklaşık aslında fikrin geldiği tarihten itibaren yaklaşık 3 yıllık bir süreç geçirdik. Ve o süre zarfında da Serkan Koç Üniversitesi'nde okuyordu. Bizler Koç Lisesi'nden arkadaşız, 3 ortak olarak. Devamında Serkan Koç Üniversitesi, bense İtalya'da tasarım okudum. Ve 3 yıllık bir üniversite, 4 yıllık bir üniversite sürecinin sonrasında bu çalışmalarımızı komple üniversite hayatımızda tamamladık ve nasıl daha iyi bir product çıkarabiliriz onun hedeflerine gittik. 2015 yılına geldiğimizde üniversite sonunda üçüncü ortağımız Alihan'la beraber komple bütün ürünü ve Bu Gece'nin rebrandingine başladık ve artık Bu Gece Ne Yapsam gibi viral bir platformdan değil, gerçekten bir marka olabilecek bir platform haline gelmek adına bugece.co adıyla sektöre bir giriş yaptık.
Sektöre girişimiz sırasında Türkiye gerçekten çok zorlukları olan hem siyasi anlamda hem diğer anlamlarda çok zor olan bir ülke olduğu için her zaman bizim belli başlı aksiyonlar almamız gerekti. 2015 yılından önce Gezi Parkı olayları, 2015 senesinde başlayan terör atakları ve yavaş yavaş yabancı sanatçıların ülkeye gelmek istememesinden dolayı da çok zorlu bir süreç geçti burada. Aslında baktığınız zaman çok hareketli olan bir gece hayatı var İstanbul'un, fakat o kadar fazla şey yaşanıyor ki yaşadığımız ülkede, buna karşı belli başlı aksiyonlar almak durumunda kalıyorsunuz. Bizler de bu platformun daha canlı olabilmesi adına kendi organizasyonlarımızı ve kendi etkinliklerimizi yapmaya başladık. Yaptığımız etkinliklerle aslında şehre de belli başlı bir vizyon katmak ve farklı bir şeyler yapmayı planlayarak ilerledik. Beykoz Kundura Fabrikası'nda yaptığımız etkinliklerle ilk biletlerimizi satmaya başladık ve 2015 yılında kendi festivalimizi Art of Sound Festival adı altında hem sanat hem müziği bir arada buluşturarak şehre farklı bir şey katmak amacıyla, insanlara farklı bir deneyim yaşatmak amacıyla bir festival tasarladık. Bu etkinliğin bilet satışı da komple BUGECE.co üzerinden yapıldığı için müşteriler BUGECE.co ile tanışmış oldu bu sayede. Bununla beraber yaklaşık 5000 kişilik bir üyeye ulaştık ve devamında da insanlar Bu Gece Ne Yapsam'ın da varlığını bildiği için bizlerden organizatörler ve mekan sahipleri çok ciddi bir şekilde yararlanmak ve PR desteği almak istediler. Biz de bunun üzerine giderek daha fazla marketing tool'larımızı nasıl geliştirebiliriz, daha efektif nasıl organizatörlere yardımcı olabiliriz, onları planlamaya başladık. Çünkü Türkiye'de büyük ölçekli organizatörler o dönemde iş yapıyorken küçük ve orta ölçekli organizatörler hem bilet firmalarının aldığı komisyon oranından dolayı hem de o zamanki dijital marketingin çok fazla kuvvetli olmamasından dolayı etkinliklerini insanlara duyurmakta çok fazla zorluk çekiyorlardı. Bizler ise elimizdeki kitle ve erişebilirliğimizle beraber gece hayatına yeni bir soluk katarak sektörü canlandırmak için elimizden geleni yaptığımız bir dönem gerçekleşti. Bu şirketi kurduğumuz 2015 senesinde bir coworking area olan Collective House'da başladığımız ofis alanımıza 2017 yılında Reina saldırısı sonrası 2 aylık bir süreçte çok ciddi gece hayatı bir darbe aldı. Yani bu yaşanılan Reina saldırısından sonra 2 aylık bir süreçte bizim bilet satışlarımız, etkinlik tanıtımlarımız çok ciddi bir şekilde azalmaya başladı. Buna Farklı bir aksiyon alıp bir değişiklik yapmamız gerekiyordu ve o sırada bulunduğumuz Kolektif House'un sanayi bölgesindeki binasını komple devralarak onların ilk alanı olan büyük bir 6 metrelik tavan yüksekliği olan alanı bir gece kulübü olarak işletmeye açtık ve şehre yeni bir soluk getirerek diğer organizatör ve mekan sahiplerine de heyecan katsın ve onlara da bir ateş olsun diye bir mekan işletmesine girdik ve sektörü canlandırmaya karar verdik. Bununla beraber insanlar ve sektör de belli bir enerjiyi alıp daha fazla mekan ve yeni mekanlar açmaya başladılar. Yaklaşık bundan önce 5 mekanla çalışırken Gezi Parkı olayları sonrası çok ciddi düşen bu mekan sayısında yaptığımız aksiyonlar sonrası şu an yaklaşık 15, 20, 30 mekanın olduğu bir düzene geldiğimizi söyleyebilirim. Bunun devamında ofis düzenimizde 3 kişilik çalışan sadece kurucu ortakların olduğu bir düzenimiz vardı aslında. Ve yavaş yavaş ekibimizi içeriye alarak yazılım ekibimizi içeriye aldık, tasarım ekibimizi içeriye aldık, marketing ekibimizi içeriye aldık ve ekibimizi büyütmeye başladık ve daha iyi hizmet, 7/24 hizmet gibi bir duruma geçtik. Çünkü gece hayatında çalıştığınız zaman diğer bilet platformları saat 7'den sonra kapanan, çok fazla erişebilirliği olmayan platformlar ve bizim aslında buna belli başlı çözümler sunmamız gerekiyordu. Bizim 7/24 aktif olmamız gerekiyordu. Çünkü insanların ve organizatörlerin gece saatinden sonra bizlere ihtiyacı vardı ve ekibimizi büyüterek bunlara belli başlı çözümler bulmaya başladık. Gelişen teknoloji ve mobil uygulamaların dünyasına da giriş amacıyla da mobil uygulamamızı tasarladık. Diğer bilet firmalarından farklı olarak da aslında biz etkinlikleri doğru tanıtan ve tek bir tuşla bilet satın almasına giden bir uygulama tasarlayarak insanların yaklaşık 5 saniye içerisinde bir bilet almasına ve etkinlik alanına da diğer bileti olmayan insanlardan en hızlı şekilde giriş yapmasını planlayarak o hedefle bir uygulama tasarladık. Bu uygulama yakın zaman içerisinde yaklaşık 5000 kişinin indirmesiyle gördük ki gerçekten bir ihtiyaç var ve bunun üzerine daha fazla düşmeye başladık. Yeni uygulamamız, yeni web sitemiz ve yeni manager uygulamamızı tasarlayarak organizatörlerin ve işletmelerin bütün sorunlarını düşündüğümüz, çünkü kendimiz de bu etkinlikleri yaptığımız için aslında organizatör tarafından ve mekan sahibi tarafında da kendimizi konumlandırdığımız için bütün zorlukları tecrübe etme fırsatına da bulunduk ve bununla beraber de bütün zorluklara çözüm bulacak belli uygulamalar ve tasarımlarla çıktık. Yakın zamanda sektörden aldığımız geri bildirimlerle insanların bunu çok hoşuna gittiğini anladığımız noktada da daha fazla yatırım yaparak web sitemiz ve mobil uygulamamızı daha fazla geliştirdik. Yazılım ekibimizi de içeriye aldık. Yaklaşık Bir yılın sonunda 2019'da 25 bin kişinin download ettiği, indirdiği bir mobil uygulama haline geldik ve 2020 yılında şu an App Store'da ilk 200'e giren bir uygulama haline geldik. Şu anda gece dışarıya çıkan, müzik dinleyen bütün insanların olabildiğince telefonunda olan ve kolaylıkla hizmet almalarını sağlayan bir uygulama haline geldik. Burada da daha bizi diğer firmalardan ön plana çıkaran şey ise bizim bir etkinlik platformu olmamız. Çünkü insanların etkinlikleri takip edebileceği kolay bir platform sunduk biz insanlara ve bununla beraber bilet satışını yaptık. Şu anda ise yaklaşık 120 bin kişiden fazla bir kullanıcımız ve son 5 yılda 200 binden fazla da bir bilet satışı gerçekleştirdik. Şu anda da Türkiye'nin en önemli etkinlik tanıtım ve bilet platformlarından bir tanesi haline geldik. Serkan, istersen sen de biraz bize şu an BUGECE'nin geldiği durumdan ve mobil uygulamasından ve ürünlerinden bahsedersen.
Ürünlerden. Aynen. Kliklesene. Şey gitsene. Merhaba herkese tekrardan. Şimdi bizim gördüğünüz üzere yeni mobil uygulamamız, Manager app'imiz ve web sitemiz olmak üzere 3 farklı alanda. Bu user app'imiz, BUGECE app'imiz. App Store'da, Google Play'de hem Android'de hem iOS'ta bulunabiliyor. Bunu tasarlarken bizim amacımız olabildiğince güzel görseller kullanmak, yazıyı azaltmak, düzensiz olan gece hayatını olabildiğince güzel bir düzende ve de anlaşılabilir bir tasarımda insanlara ulaştırabilmek. Burada her türlü DJ'yi, local DJ'yi ya da yabancı yerli mekanı, her türlü şeyi arayıp bulabilip aynı zamanda çok hızlı şekilde bilet alabiliyorsunuz. Daha sonra bizim bir de web sitemiz bölümümüz var. Aynı şekilde BUGECE uygulamasının tüm uygulama bölümlerini web sitesinde de tüm feature'larına erişebiliyorsunuz. Buraya ek olaraktan promo kod, daha sonrasında ana banner, sizin için seçtiklerimiz gibi size daha customize edebildiğiniz bir bölümler de var. Aynı zamanda İstanbul gece hayatının haritasını da görebiliyorsunuz. Kendinize en yakın mekanı bulabiliyorsunuz ve aynı platformdan çok hızlı şekilde bilet alabiliyorsunuz. Aslında diğer slayda da geçelim. Aslında bizim en büyük etkimiz BUGECE Manager App dediğimiz etkinlik yönetimi ve kriz anlarını çözmenize yarayacak olan uygulama. Bu uygulamanın en büyük özelliği bizi aramadan size belli özellikler sağlıyor olması. Ne gibi? Örneğin hiç bizle iletişime geçmeden siz istediğiniz etkinliğe biletinizi açıp kapayabiliyorsunuz. Biletinizin fiyatını değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde bizle hiçbir zaman iletişime geçmeden kendi davetli listenizi Excel olarak sisteme yükleyebiliyorsunuz. Farklı tip biletler, ne kadar alınmış, kız erkek oranı gibi aklınıza gelebilecek etkinlik yönetimindeki tüm ihtiyacınız olan özellikleri tek bir app'te buluşturduk. Bunun da En büyük olayı açıkçası kendimiz hepsini organizatör de olduğumuz için nerelerde ne gibi ihtiyaçlar var, en büyük kriz anları nerelerde çıkıyor, bunları bir hayli tecrübe etme şansımız oldu. O sebeple böyle bir uygulama geliştirdik. Bir sonrasına geçelim. Şimdi istatistiklerimiz şu ana kadarki kuruluş gününden itibaren 250 binden fazla bilet sattık. 120 binden fazla kullanıcımız var. Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da hepsi gerçek kullanıcı ve bizi takip eden merkezi kitlemiz var. Ve bu rakamların hepsi açıkçası her hafta tahmin edersiniz ki artıyor. Erkek user'larımız %53, kadın user'larımız %57. Siteye giren ve de daha sonra siteyle yani hep giren kullanıcılarımız %88'i girdiği zaman kesinlikle bilet alıyorlar. Hem Android'de hem iOS'ta download sayılarımız yine her geçen gün artıyor. Şu anda 30 bin baremini geçmiş bulunmaktayız. Şu ana kadar toplamda 6 milyondan fazla sayfa görüntülenmemiz var ve de ortalama 100 binden fazla da aktif kullanıcımız var. Devam edelim. Aslında en merak edilen konulardan bir tanesi de biz devlerin olduğu bu biletleme sektörüne nasıl girebildik? Sonuçta kuruluş sermayemiz de onlar kadar fazla değildi ve de sadece biz aslında müziği anlayarak ve de tam olarak neler ihtiyacımız var, bu ihtiyaçlara da en güzel nasıl çözümler üretebiliriz diyerekten biz kendimize bir yer edinebildik. En önemli konulardan bir tanesi sadece müziğe odaklanmamız. Bizde başka bilet firmaları gibi tiyatro, sinema, onun gibi şeyler yok. Sadece müzik etkinlikleri var. Türkiye'nin ilk müzik etkinliklerinin gösterildiği rehberiz. Yani siz şu anda başka bir platforma girip bu akşam nerede ne var, şuraya nereye gidebilirim gibilerden hiçbir şekilde kendinize bir liste, bir dizaynda hiçbir şey bulamadığınız için biz bunu yaparaktan başta tüm etkinlik firmaları ve orta ölçekli, küçük ölçekli organizatörler bizde etkinliklerinin bulunmasını istediler. Aslında en büyük giriş noktamız buydu. Aynı zamanda orta ve küçük ölçekliler için çok daha finansal kolaylıklar sağladık ve de ödeme kolaylıkları olsun. Çünkü biz de kendimiz aynı sektörden geldiğimiz için etkinlik yapmanın ne kadar zor olduğunu, ödeme yapmanın, önden ödeme yapmanın, nakit akışının ne kadar zor olduğunu bildiğimiz için olabildiğince yardım etmek adına finansal kolaylıklar sağladık. Daha sonrasında çok kolay bir arayüzümüz var. Olabildiğince büyük ve net bir tasarım, daha çok görsel üzerine insanların sokakta kullanabileceği bir uygulama olduğu için olabildiğince yazıdan kaçınıp daha çok görsel üzerine ağırlık verdik. Bu bir noktada da şuna döndü. Gerçekten iyi bir müzik, iyi bir parti varsa, doğru müziğin etkinlikler, doğru müziğin doğru kitleyle buluşturduğu bir etkinlik varsa o etkinliğin bu gecede yer alması lazım gibi bir algı oluştu. Öyle olduğu zaman da biz kendi doğru kitleyle doğru müziği buluşturma şansına eriştik.
Sonrasında da bu bizim yeni altyapımız ve yeni nesil biletleme dediğimiz QR kodla bu hard ticket dediğimiz kağıtları artık önüne geçerekten her şeyi teknolojik ve daha iyi bir kodsal yapıyla da sistemimizi güçlendirdik. O yüzden bizim hedefimiz açıkçası ne kağıt kullanılsın etkinlik girişlerinde. Her şey dijital zaten, sistemsel her şeyi çözebiliyoruz. Ve o yüzden de yeni nesil biletlemeyi biz herkese <laughs> tavsiye ediyoruz diyeyim.
Evet. Aslında genel anlamda BUGECE'nin biraz başlangıçtan beri yaşadığı şeylerden bahsettik ve şu anki üründen bahsettik. Sizlerin varsa sorularınız, onları da almak isteriz. Çünkü zor bir sektör, zor bir ülke içerisinde müzik adına, sanat adına belli başlı şeyler yapmaya çalışıyoruz ve bulunduğumuz yer Sonar çok çok önemli bir marka ve Türkiye'de olması gerçekten çok değerli bir marka. Burada olmaktan çok memnunuz gerçekten, çok gurur duyuyoruz böyle bir oluşumun içerisinde bulunmaktan ve buna dair İstanbul, Türkiye, gece hayatı ve yaşadığımız zorluklar, hedeflerimiz vesaire belli başlı sorularınız varsa sizden de duymak, onun üzerine konuşmak da isteriz.
Ben şöyle başlayayım. Yani öncelikle dediğin her türlü force majeure dediğim bu işte savaş olabilir, doğal afet olabilir, hastalık olabilir. Şimdi koronavirüsü hiçbir şekilde bir şey yapamayacağımızı <laughs> düşünüyorum. Çünkü partide maalesef en çok yayılan ortam ve de belki maskelerle falan olabilir. Ama onun dışındaki siyasi olaylar sebebiyle şöyle ki çok büyük ve çok yatırım gerektiren etkinliklerin kesinlikle çok erkenden tanıtılması gerekiyor. Yani bir ay kala, 2 ay kala bir etkinlik yapıp dediğin neticeler doğrultusunda burada etkinlik yapmak çok zor. O yüzden bizim hedefimiz böyle bir etkinlik yapmaya doğru gireceksek düzenli olabildiğince 8 ay, 9 ay önceden bu etkinliğe açılması, tanıtılması ve her şeyin zamanla sakin sakin yapılması. Eskiden böyle 2 hafta sonra biz bir parti yapalım dediğimiz zaman yapabiliyorduk. Artık yapamıyoruz. <laughs> Müsait olmayabiliyor.
Evet, yani baktığınız zaman aslında ülke koşullarından dolayı her zaman belli başlı aksiyonlar almak zorunda kalıyoruz. Yani biz sektöre girdiğimiz ilk günden beri ülkede çok farklı olaylar yaşandı. Gezi Parkı olaylarıyla başladık.
Onunla beraber Beyoğlu Taksim tarafındaki bütün eğlence hayatında çok ciddi bir düşüş yaşandı. Bunun devamında yaşadığımız bir darbe var. Onun devamında yaşadığımız belli başlı diğer siyasi durumlar var ve terör durumlarından dolayı zaten yabancı ve aslında ülkedeki insanları heyecanlandıran ve partilere gitmesine, etkinliklere katılmasını sağlayan etkinlikler yapılmamaya başladı. Çünkü yabancı sanatçılar ülkeye gelmek istemediler. Yaklaşık 2 yıl boyunca biz böyle bir süreçten geçtik ve bu dönemde çok ciddi bir şekilde bir azalma vardı. Buna nasıl bir aksiyon aldık derseniz çok olaya farklı yerden bakarak daha farklı etkinlikler ve Taksim dışarısında, özellikle Taksim'de çok ciddi olaylar olduğu için daha fazla dışarıda Beykoz tarafında bir depoda bir etkinlik serisi tasarladık ve çağırdığımız sanatçılara da bu şekilde ikna ettik aslında biz. Çünkü o dönemde Beyoğlu'nda olan bir mekana yabancı iyi bir sanatçıyı getirmenin gerçekten imkanı yoktu. Yani sanatçılardan direkt red geliyordu. Biz ise o dönemde yaklaşık 2 ay boyunca bir sanatçıyı ikna etmek için bir süreç geçirdik ve yani adamın havaalanında indiği yerden olayların olmadığı yere hiç girmeyeceğini, farklı bir yoldan mekana geleceğini, otelinin farklı bir yerde olacağını göstererek farklı şekillerde ikna etmeye çalıştık ve 1,5 yıl boyunca yaklaşık böyle bir süreç geçirdik.
Nereden nasıl alırız, nereye bırakırız?
Yine olsa yine aynı şeyleri yapacağız. Farklı durumlar olsa yine farklı aksiyonlar alacağız. Çünkü burada aslında her şeyden önce BUGECE'nin ayakta kalması demek İstanbul'da gece hayatının, müziğin ve sanatın ayakta kalması demek. Bizler de bunun içerisinden gelen ve bu şehirde insanların, gençlerin ve kaliteli müzikten anlayan insanların dışarı çıkmasını ve sosyalleşmesini isteyen insanlar olarak gün geldiğinde beklenmedik herhangi bir aksiyon olduğunda biz yine orada olacağız ve bunun için belli başlı aksiyonlar almaya çalışacağız aslında.
Bir şey daha ekleyeyim. Olur da örneğin finansal olarak çok zorluk çekersek, euro, dolar daha da artarsa bir noktada ben her türlü gece hayatının ve bu etkinliklerin kurtuluşunu lokal sahnede buluyorum. Yani lokal DJ'lere yatırım yapmak, lokal mekanları global bir marka haline dönüştürmek ve bizim bu konuda yapabileceklerimiz doğru bir çözüm olabilir. Çünkü yurt dışından gelen DJ'lerin hepsi hem fee'leri 2-3 sene kıyasla 3-4 katına çıktılar. Hem de euro üçgen 7 oldu. Şimdi 10 olursa biz zaten hiçbir şekilde bir iki tane büyük firma dışında küçük ve orta ölçekli tüm etkinlik firmaları batar. Öyle bir şey olursa da ne yaparız? Lokal sahnede buradaki başarılı, kendini geliştiren insanlara dönüş olur. O yüzden zaten bazı DJ'leri biz de çok takdir ediyoruz. O konuda ana sahneyi dolduran tek başına DJ'lerimiz var. Yurt dışına gittiği zaman festivallerde ana sahneyi yine dolduran DJ'lerimiz var. Bunları arttırmak olabilir çözümde.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Tabii.
Evet, duyuyoruz. Aslında tabii.
Yani biz şöyle açıkçası her türlü etkinlikte, her türlü etkinliğin biletini diğer firmalarla beraber satmayı uygun buluyoruz. Ve de bu konuda kendimize çok güveniyoruz. Özellikle müzik etkinliği ise bize uygunsa biz zaten her türlü bir bilet firmasından daha fazla satacağımızı biliyoruz. O yüzden açıkçası herkes zaten sattığı kadar bölümünden sorumlu. Yani bizim aslında bununla beraber satmaya karşı bir
Evet. Aslında şöyle de bir durum var burada.
yok yani.
Bir bilet platformunun amacı organizatöre daha fazla bilet sattırmaktır. Yani bir organizatörün de amacı etkinliğinin en güzel kitleyle buluşması ve en dolu şekilde geçmesini sağlamaktır. Ve burada da sektörel olarak baktığın zaman belli başlı bilet firmaları ben satıyorsam başka kimse satamaz duruşundalar. Maalesef böyle bir durum var ama biz bunu 5 yıldır kırmaya çalışıyoruz. Biz hangi organizatörle çalışırsak onlara söylüyoruz. Biz de satabiliriz, başka bilet firmasıyla da çalışabilirsiniz, beraber de çalışabiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Amaç çünkü organizatörün daha fazla bilet satması, daha iyi kitleye ulaşması ve en güzel enerjiyle içeride bir deneyim sunması insanlara. O yüzden biz eğer bir bilet satıyorsak başkaları da satabilir. Başka bir bilet platformu satıyorsa biz de ona entegre olabiliriz. Amacımız günün sonunda sektöre, şehre ve ülkeye eğlenceyi, müziği her zaman ayakta tutacak bir katma değer sağlamak oluyor aslında.
Katma değer.
O yüzden bu konuda biz her zaman açığız. Daha fazla kime nasıl destek olabiliyorsak olmayı istiyoruz. Biz teşekkür ederiz. Başka sorusu olan var mı acaba? Yoksa da teşekkür edeceğiz sizlere. Bir sonraki panel için hazırlıklara başlayabiliriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun dinlediğiniz için.
Sağ olun, çok teşekkürler.